Bir günde hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız şey, siz tahmin edin. Tomatın Nikos. Evet, bu oyunda ben bu bir karakteri açmayı başardım. <coughs> Zaten çok zor olmadı. Zaten dur birkaç şey açayım. Bakayım neler var. İçinde. Sakın arkadaşlar. Tamam. Hadi açalım bunu. Evet. Şunu tahta kaşığı sonra açarız. Ya da açmaya gerek yok mu? Dur şuradan. Yani şunu hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Ama şunun ikisi ayağı, şu ikisini ikisi ayağı kes hepsini. Ne kalmaz bir şey. Hadi bakayım bu ne? Oğlum nasıl açtı ya? Evet. Onu da açtı ya. Oğlum ne yapacak lan? Evet. Daha iyi. Ay açtı ya. Nasıl? What? Arkadaşlar what? Ne? Bu nasıl oluyor? Şey. Olmuyor. Hadi şunu da bir bitireyim. Bir dakika. Gıda. Oyun ben son. Bu şaka mı? Ve oyuna devam ediyorum. Arkadaşlar oyunun yapımcısıyla konuştum. Bana eşek şakası yapmışlar. Hiç sevmediğimi söyledim. Bir daha yanmayın dedim. Onlar da tamam kanka bir daha yanmayayım dedi. Bir daha yanmayacak kalmış böyle eşek şakası. Zaten yapsa ya ben oyunun yapımcısını döverdim. Yani dövecek kadar sinirlendim.
Oyun burası şakası değil. Durun bakayım. Ne yapabiliyor? Ben şu evi bitireceğim ya. Bir de ben şu an... Abi sen şaka mı yapıyorsun? Ben bu yere nereye geçtim? Aa. Evet. Hatırladım ben bu yeri. Ben bu yeri bitirmiştim. Burası çok zordu. Bu yere geçtim. Burası biraz kolaydı. Bu yere geçtim. Burada terastan iniyordum ama niye sildim ya ben bu oyunu? Tam en sona gelmişken silmiştim ya. Nasıl sileyim ya ben? Hadi arkadaşlar. Şuna bir bakayım. Mehmet Umar'ız. Kaykaycı Engri'yi aramayız. Hı. Arkadaşlar bugün bu elmas kasayı açacağız. Hadi. Tuttuydum. Yapacağız bu işi. Oyun payı gitti ya. Bayağı bayağı gitti bence. Ve ananı. Oyun bu kadar hızlı olacağını ben nereden düşüneyim? Bu serinin devamı da gelecek. Aydar serisinin devamı da gelecek. Tüm seriye devam et diyorum arkadaşlar artık. Öyle bir çektiğimiz videoyu da göstereceğim. Şimdi yandık. Diyorum başka bir şey demiyorum. Oy mu? Ha ücretsiz. İlk deneme ücretsizmiş. Ha bunun özelliği var. Ya. Oh yeah, oh yeah. Önüme geleni dövüyorum ben. Ben söyleyeyim. Şimdi yandım.
Şu an gözüm görmüyor. Gözüm görmüyor, oyun oynuyorum. Neye gittiğimi sonra şeyi. Neye gittiğimi bilmiyorum şu an. İnşallah güzel bir yere gittiğimde. Doğru. Arkadaşlar siz beni yönlendirin. Ben neye gidiyorum? Ah. Yönlendirdiğiniz için teşekkür ederim. Artık bir yok. Birisi bana özellik verdi. Kime verdi onu bilmiyorum. Kim verdi? Sağlam verdi. Ha, şaka. Oğlum bu kadar. Bununla yanmadık. Ha. Yuh. Oğlum ben bunu adamdan miras kayayı başladım. Her şeyi yapayım ben. Ha. Kask. Vay. Yuh. Az daha, az daha uyuyorduk arkadaşlar. Ya ya. Ama Osman abiniz size öldü değil mi? Osman abisi ölmez. Bu savaş bitmez. Tam en güzel yerine geldik ya. Tam. Tamam. İyi hadi bunu izleyeceğiz galiba. Oyun. Adam çılgın diye çıktı. Aküket. Saha. Minecraft kısmını bir bu kadar saniye içinde araştırmam. Şaka. Anam anam. Hadi. Ana. Oy. Bakmıyorum. Vermedik. Ama en baştan başladı. Kendimi zor tutuyorum. Duracağım ben. Biteceğim. Bittik. Bir de o ayadan ben nasıl geçtim? Bugün reklam günü olabilir. Ay, bunu izleyin.
Need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. See, Only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Oğlum ben nasıl adamım lan? Ben bunu yaptıysam her şeyi yapayım. Her şeyi yapacağım. Ama ilk biraz ayış. Duyma. Oyun bir de müzik veriyorsunuz. Yuh. Oyun ne yaptım ben? Seni daha kurtarmıyor. Ama rekor kırdık bence. Bence bu efsane. Önce adam. Spider-Man. Bu Spider-Man mi? Evet, Spider-Man. Bunun bir adı vardı ya. Eskiden oynardı. Neydi ya adı? Ha, Örümcek Adam. Spider-Man bunun adı. Spider-Man. Ama farklı bir Spider-Man. Kız versiyonu Spider-Man'in ama. Of. Çiçekçi mi? Çiçek köyü mü? En üst sağ köşeye bakın lan. Ay, ya sağ köşe diyor. En üst sol köşeye bakın. Çiçek köyü. Kimin çiçek köyü? Aa, bir şey Arkadaşlar yani büyük yayın çocuklar size bir şey diyeceğim. Benim gibi bir kanal, çok güzel bir kanal arkadaş. Ben sizin bir hop Sizin en iyi arkadaşınız olan bir kişinin en iyi arkadaşıyım. Ben Ertuğrul abinin arkadaşıyım. Daha doğrusu sizin Ertuğrul abiniz yok. YouTube Ertuğrul abini Ertuğrul yazın. O kanal benim abim. Ertuğrul'un kanalı benim abimin kanalıydı. Bana bir şey daha gelmişti ya.
Osman.
Hadi arkadaşlar devam edelim oyunumuza biz. Burası soğuk mu? Koş. Run. Run. Ama çok şey var. Arkadaşlar bu serinin ne serisi? Bu serinin devamı gelecek. Ama siz daha önce like atıp abone olduysanız yeni seriler gelecek. Yeni bölümler gelecek. Ve her bölümde bir ayrı heyecan, macera, heves ve altın olacak. Siz bunları dinlediyseniz hadi.